Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Ee, blogda çok fazla istek geliyordu. Ben de sizi kırmak istemiyordum. Ben de çok istiyordum ama biraz utangaç biriyim ve konuşurken çok fazla ığlayan, duraksayan birisiyim. Çok fazla şaşırıyorum. O yüzden çok bekledim <laughs> YouTube'a başlamak için. Artık başlayabilirim diye düşünüyorum. Bir deneyimim olmadığı için hani lafı fazla uzatmak istemiyorum. Direkt anlatmaya geçeyim alışverişimi bence. İlk olarak Yves Rocher'dan bu iki vücut sütü var. Bunları bana ablam doğum günümde hediye almıştı. Bu mango kişniş, bu da frambuaz nane içeriyor. Bunun kokusu daha güzel, nemlendirmeleri çok fazla beğenmedim. Ama güzel nemlendiriyorlar. Ben normalde daha nemlendirici bir şey kullandığım için Bath and Body Works'un vücut kremlerini kullanıyorum. Pek fazla beğenmedim o yüzden nemlendirmelerini. Ondan sonra şöyle bir duş jeli vermişlerdi hediye olarak doğum günüm olduğu için. Bu da mango kişniş. Fiyatını bilmiyorum bunun. Az önceki vücut sütlerinin fiyatı da on dokuz yirmi gibi bir şeydi. İndirimdelerdi diye biliyorum o sırada. Çünkü doğum günü indirimi vardı. Doğum günü indirimi mi? Bir alana bir bedava mı ne? Öyle bir şey oluyor Yves Rocher'da. Yves Rocher kartınız varsa. Sonra şu lip balm'ı göstereyim. Bu Flormar'ın Care for, Care for Lips e, lip balm'ı. Karpuzlusu. Ben ambalajını çok beğendim. on on beş lira gibi bir fiyatı vardı. Nemlendirmesi de gayet güzel. Bence alınabilir. Buna geçeyim. Ee, ben jilet kullanıyorum. Evet. Çünkü ağda yaptığınız zaman hem çok bekliyorsunuz bir sonraki sefer için. Ve hani o arada bir şey giymeniz gerekebiliyor. Hem bu yüzden hem de benim egzamam var. Cildim çok kötü. Her tarafım böyle yara falan oluyor. Ve o acıyı çekmek istemiyorum. Bu Gillette Venus Olay. Bunu ilk defa denedim. Ben normalde Venus Snap kullanıyorum. Venus Breeze henüz kullanamadım. Hiçbir yerde bulamıyorum çünkü. Bunun başlığı çok oynuyor. Buralar e, suya değdiği zaman böyle kendiliğinden köpük gibi oluyor zaten. Sonuç mükemmel. Yani şöyle yumuşacık oluyorsunuz zaten. Gillette e, cildinize peeling yapıyor ve cildinizi parlatıp yumuşatıyor. Ben bu yüzden de seviyorum. Hem pratik hem acısız hem de jilet tüy falan kalınlaştırmıyor arkadaşlar. Çünkü tüylerinizi kesiyorsunuz. Bu yüzden uçları küt kalıyor. Uzayınca zaten onlar düzeliyor. Hani zaten olmayan bir kılı çıkarma imkanı yok. O kılın kökü sizde yok ki nereden çıksın? O yüzden kullanın yani. <laughs> Ben o ön yargı diye düşünüyorum onu ya. Korkutulmuşuz falan. Çünkü ben kullanmaya başladığımda jileti bir aydır falan kullanıyorum. Gerçekten rahatladım diyebilirim yani. Çünkü bir sonraki seferi falan beklemiyorsunuz ağda için.
Bu küçük rujlardan bahsedeyim. Golden Rose'un minik rujları bunlar. Ee, A yüz bir'de altılı set olarak Mix bir, Mix iki olarak blogumda görebilirsiniz hangisi bir, hangisi bir, hangisi iki diye. Ee, on liralardı. Ruj, rujun yapısı güzel, ben beğendim. Mat ama böyle çok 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 mat bir şey değil. Ama güzel rujlar, ben beğeniyorum. Tatile falan giderken böyle paketliyorum böyle. Kutusuna koyuyorum, götürüyorum. Rahat oluyor. Sonra bu telefon kapları var. Bunları Ortaköy'den aldım. Bir dükkandan falan almadım. Birisi bir tezgah açmış satıyordu. Oradan aldım. Telefonum altı S ve beğendim. Paglo olanı daha çok beğendim. Bu da güzel ama. Sonra bu makyaj fırçaları var. Bunları ablam hediye almıştı bana Kadıköy Çilek Sokak'tan. Ee, ilk defa yelpaze fırça kullandım. Toz highlighter kullanmaya yeni yeni başladım. Zaten iki üç aydır falan kullanıyorum. Çok fazla beğenmedim çünkü ben kabuki fırça kullanmaya alışığım highlighter için. Bu standart allık fırçası, bu dağıtma fırçasının kesimi biraz tuhaf. O yüzden pek rahat kullanamıyorum gözlerimde. Da zaten çok fazla göz makyajı yapan birisi değilim. Ondan sonra şunu da göstereyim öyle. <laughs> Şarj kablosu H and M'den almıştım. Bunları telefonu bozduğunu falan düşünenler var sanırım. Vardır illaki. Bozmuyor telefonu. Ama bazı şarj aletleri bozuk çıkıyor içlerinden. Ben bir kere almıştım siyah benekli. O bozuk çıktı. Sonra bu pembeyi aldım. Bence güzel. Görünüşleri hoşuma gidiyor. Açabilirsem bunu. <laughs> Açması çok zor, açamıyorum. Ee, Eminönü'nde bizim taş evi diye bir yerden şöyle bir doğal taş kolye ucu almışım. Ne taşı olduğunu inanın bilmiyorum. Araştırma ve ne işe yaradığını öğrenmem lazım. Sonra bir tane kolye aldım Ortaköy'den. Kaplumbağalı gümüş bir kolye. Kaplumbağaları düz durmuyor. <laughs> Kaplumbağaları çok seviyorum ben. En sevdiğim hayvan kaplumbağalar. Kolyeyi de çok beğendim. Direkt aldım. Fiyatı sanırım kırk T L'ydi. Bu arada şarj kablosunun fiyatı yirmi T L diye hatırlıyorum. Bazılarınınki otuz T L oluyor ama. Şöyle yine bir doğal taş aldım. Arkadaşıma bileklik yapacağım bunlarla. O yüzden aldım. Bunlar da araya takabileceğim uçlar.
Sonra patchlere geçeyim. Birkaç tane patch aldım. Aslında birkaç tane değil, çok fazla <laughs> aldım. Ee, bazılarından iki tane var. Bundan iki tane var. Birini göstersem yeter zaten. Hologramlı unicorn. Sonra Go Away kalp var. Bu klasik pullu kırmızı dudak. Her yerde bulunabiliyor. Bu var. Bu var. Buna aşık oldum ve kısa duvardan söktürdüm bunu. <laughs> Bu var. Kedi. Nereye koyacağım bunu bilmiyorum. Nereye yapabilirim? Burada da var. Burası baykuşlu var. Burada yıldızlı var. Ortada da zaten az önce gösterdiklerimden birisi var. Sonra böyle şeyler aldım. Yine aynı yerden. Bunlarla telefon kabı yapacağım. Benim çok hoşuma gittiler. Bir tanesi elli kuruştu sanırım. Ben elli tane aldım. Burada elli tane var. Telefon kabı yapacağım videonun altına açıklamalar kısmına aldığım yerin Instagram sayfasını koyacağım. Kargo gönderimleri varmış. Patchlere girmişken bunu da göstereyim. Normalde otuz beş doksanmış. İndirimde aldım ben bunu. Böyle bir patch seti. Bundan benim bir tişörtümde var. Stradivarius'tan aldığım bir tişörtümde. Buraya da koymuşlar. Sevindim. Çünkü çok güzeldi ve ben o tişörtten onu çıkartıp pantolonumun arka cebine yapmayı düşünüyordum. Artık bunu yaparım yani. Tişörtten sökmeme gerek kalmaz. Biraz tuhaf kaçacak <laughs> sanırım videoya. Pipet aldım. Kağıt pipet seti. Böyle pipet üstüne bir şey söyleyemem. Migros'tan şu kavanoz kupaları hepimiz biliyoruz. üç buçuk liraya bunu aldım. Çok güzel bir tane şişe aldım. Kadıköy'den aldım. Aldığım mağazanın ismini hatırlamıyorum. Video bitince ablama sorup aşağıya açıklamalar kısmına yazarım. Bu şekilde. Cam değil, termos şeklinde. Arkasında da minik bir tavşan var. Çok beğendim bunu. Sonra aynı yerden ablamın bana aldığı bir kulaklık var. Böyle makaron bir kutu. İçinde de bu şekilde kulaklık var. Sonra Köstebek'ten ablamın aldığı bu unicornlu kulaklıklar var. Kulaklık toplamaktan nefret ediyorum. Bu sweat var. Bershka'dan aldığım. Bedeni bana büyük, evet, ama çok beğendim. O yüzden aldım. Yazın ortasında neden sweat aldım? Çünkü otuz liraya düşmüştü. <laughs> Çok güzel bir sweat bence. Böyle patchli falan şeyleri çok seviyorum ben. O yüzden beğendim. Son olarak da çorap var. İlginç kaçacak bir şekilde.
Bunlar da Köstebek'ten. Elimi niye arkasına koydum bilmiyorum. Köstebek'ten. Bir de bu var. Benim alışverişim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım çok fazla ığlamamışımdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.